Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere balık burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Arkadaşlar, burada hayatınızı düzene koyduğunuzu görüyorum. Bir takım sıkıntılar geçmişle alakalı yaşanmış. Hayal kırıklığı, kalp kırgınlığı burada sizlerde gözüküyor arkadaşlar ama artık sanki ayaklanıyorsunuz, düzene girmeye çalışıyorsunuz. Yani her şeyi bir şekilde yoluna koymaya çalıştığınızı görüyorum ve çok kısmetli bir insansınız. Başarılı da olacağınızı görüyorum. Bakın bir iş başvurunuz var sanki onaylanmış. Yeni işe girenleriniz var sanki. Bu durumda haneye bir sevinç yaratmış. Olumlu olacak bir haber alıyorsunuz yani arkadaşlar. Ya bu haberi aldınız, bu başvuru sonucu alındı ya da her an alabilirsiniz. Güzel bir işle alakalı konular gündemde. İşbaşı yapacağınızı görüyorum. Canlarım benim, yüreğiniz kabarmış. Bakın içinizde bir yaranız var. Düşündükçe böyle kanattığınız bir yaranız var. Artık bırakın. Geçmiş geçmişte kalsın. Ne konuda haksızlık yaşadıysanız inanın ki ilahi adalet işliyor gözüküyor ve size karşı kim yanlış yaptıysa da kendine yapmış gözüküyor arkadaşlar. Burada sizin durumlarınız düzeliyor. Böyle zorlandığınız konular, çoktan beri zorlandığınız konular var. Burada etkilenmişsiniz arkadaşlar. Kendinizi çok yıpratmışsınız. Artık geçmişi kapatıyoruz. Önümüze bakıyoruz. Gerçekten güzel günler sizi bekliyor. Ve bir insan sizinle görüşmek istiyor. Bu nasıl desem, bir arkadaşınız sanki kafa dengi bir insan, sıkıntısı var. Ya da sizden bir borç isteyebilir. Durumunuz varsa arkadaşlar yardım etmeye çalışın derim. Gerçekten çok zorlandığını görüyorum. Ama alır mısınız parayı? Geri alırsınız ama dediğiniz zamanda değil. Ya da istediği zaman veremeyebilir. Bunu da böyle bilerek verin. Ben sizin yüreğinizin çok temiz olduğunu görüyorum. Kalbinizin ekmeğini yiyorsunuz. Yani nasıl arkadaşlar? Birine bir iyilik yaptığınız zaman kat kat size bu durum geri geliyor gibi ve kapalı kapılarınızı açıyor gibi. Bu iyi niyetlerinizi değiştirmeyin arkadaşlar. Çünkü haksızlığa uğramışsınız. Bakın, yanlış insanlar karşınıza çıkmış olabilir, zorlanmış olabilirsiniz. Ama burada benim gördüğüm bu sizin sınavınız gibi.
Sizin daha çok güçlenmeniz için olmuş sanki bunlar ve artık ben sizin önünüze bakarak ilerleyeceğinizi ve işlerinizin olsun, yapmak istediğiniz ne varsa artık yavaş yavaş kapalı kapılarınızın açıldığını görüyorum. Şanslı bir döneme girmişsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Çoktan beri zorlandığınız konularda da rahatlama olacak inşallah. Evet canlarım. Yeni bir insan hayatınıza girme ihtimali çok yüksek. Kalbi boş olanlar için. Bakın bir şeyler artık düzene girecek yavaş yavaş. Özel anlamda kalbiniz boşsa hayatınıza birisinin girme ihtimali çok yüksek ve yakın bir süreç gözüküyor. Ya da devam eden bir beraberlikte küslük varsa, iletişimde sıkıntı varsa bu insan da size adım atmak istiyor olabilir. Hani büyük haksızlıklar olmamış beraberlikler için söylüyorum. Bakın canlar, detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Lütfen uyanları alın. Genel anlamda olduğu için bu şekilde aydınlatarak anlatmaya çalışıyorum. Bakın şimdi küslük var burada. Bu kalp kırgınlığı olur. Birbirinize sarf ettiğiniz sözler olabilir. Bu durumdan, kıskançlıktan, şundan bundan ayrılanlar için söylüyorum. Bu insan adım atacak arkadaşlar. Düşünüyor, sizinle olmayı istiyor. Sorguluyor kendini, hatalarını görmüş gibi. Ve size adım atabilir ama sizde bir güven sorunu var. Bu insanı affetmeyebilirsiniz ya da artık ben önceki gibi olmayacağım deyip de farklı davranabilirsiniz. Mücadele görmek istiyorsunuz, haklısınız. Çünkü bu insan geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Tekrardan gelmesi size mutluluk vermiyor olabilir. Aynı şeyi yaşayacak korkusu olabilir sizde. Hani tekrardan gidecek diyebilirsiniz. O yüzden bir güven sorunu yaşadığınızı görüyorum. Evet, tekrar gitme ihtimali var. Bunu da söyleyeyim. Ama sizde bir duruş var arkadaşlar. Önceki gibi olmadığınızı da biliyor bu insan ve ona göre davranabilir. Hani dinleyin arkadaşlar ve içinizden ne geliyorsa onu yapın. Bir şans daha vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Bu insan sizin değişiminizi görmüş gibi. Üzerine gitmeyin bakın. Olayın üzerine gitmeyin. Bu insanın üzerine gitmeyin düzeldiğiniz zaman. Nasıl davranıyorsa da o şekilde davranın. Karşılığınızı öyle verin. Aynalama yapın. Gerçekten bu şekilde davranırsanız o da mücadele edecektir. Yoksa ilgi alaka görmedikçe siz aynı şekilde davranırsanız tekrar gider arkadaşlar. Bakın çok net görüyorum. O yüzden bu insan sizden bu kadar emin olamasın diyorum yani.
Evet canlarım benim. Bireysel bakımlarda da şu sıralar hep bunlar görünüyor arkadaşlar. Hani emin olmak. Karşısındaki insandan emin olunuluyor ve ona göre de gitmeler, istediği zaman gelmeler, gel git durumları çok oluyor gibi. Sevgi var, bu beraberliklerde sevgi var ama bunlardan dolayı, bu dediklerimden dolayı tam anlamıyla istediğiniz gibi yaşayamıyorsunuz beraberliğinizi. Bu insan bu kadar sizden emin olamasın arkadaşlar. Biraz siz de gizemli olun. Evet canlarım, para konuları var. Bir toplu ödeme var burada. Bir yere bir ödemeniz var ya da devamlı ödediğiniz bir yer var. Başka sıkıntılar, başka maddiyat konuları da giriyor. Hepsi bir araya gelip bunaldığınızı görüyorum. Durgunluk var sanki işinizde ama açılacak gibi arkadaşlar. Bir şeyle uğraşıyorsunuz. Alım mı, satım mı, artık nedir ya da bir malınızı mı satıyorsunuz? Haber mi bekliyorsunuz? Bu gibi haberleriniz de gelir. Yakın bir süreç görünmüş, sonuçlanır. Bakın burada bir kuş var. Karşısında da sohbet eden birisi var. Muhabbetiniz artacak. Birisiyle sıkıntılı anda bir görüşme yapacaksınız. Kalp kırgınlığı kime karşı yapıyorsanız karşılıklı bir muhabbet artışı olacak arkadaşlar. Bu durum düzelecek. Kendi canınızdan birisine de kırgınsınız. Yani inatlaşan birisi var sizinle. Bu çocuğunuz olabilir, agresif davranıyor olabilir, dik konuşmalar yapıyor olabilir. Biraz canınız sıkkın sanki arkadaşlar. Ve dua eden birisi var. Size çok dua ediyor. Aile büyüğünden birisi gibi bir bayan olarak görünüyor bana burada. Bu kişinin dualarını alın. Gerçekten önünüzü açıyor gibi arkadaşlar. Zorlandığınız konularda önünüzü açıyor gibi. Duası çok makbul gözüküyor. Evet canlarım, tabağınıza bakalım. Bir yer almak istiyorsunuz ya da malla mülkle alakalı konular, araştırmalar ya da yerleşim, değişim mi istiyorsunuz arkadaşlar? Nereye yerleşmek istiyorsunuz? Mesafeli de bir yolunuz çıktı. Kimisi gerçekten böyle mekan değişikliği istiyorsunuz ama mesafeli bir yol görünüyor. Yani burada yollar da çok çıkmış, eşyalar taşınıyor. Taşınmak isteyenleriniz var sanki arkadaşlar. Kiminiz başka bir ülkeye gitmek istiyor gibi. Yani burada görüneni söylemek zorundayım ya da yerleşim, değişim istiyorsunuz. Bu gibi konularınızın önü açık ama biraz maddiyata bağlı sanki, bir de beklentiler var bunun olması için. Biraz zaman var sanki. Ve canlarım benim, köklü bir ağaç çıktı. Güzel, çam ağacı gibi bu. Sağlamlıktır. Temeli sağlam bir beraberliğe işarettir. Hayatınıza girecek birisinin size iyi geleceğini görüyorum. Yeni bir insan. Geçmişi artık gelecekle kıyaslamayın lütfen. Herkes bir değildir. Güven sorunu yaşıyorsanız yeni beraberliğinize bunu taşımayın.
Tabii ki gözlemleyin. Hayatınıza alacağınız insana da bir anda kapılmayın bakın canlarım. Gözlemleyin. Size karşı uyumu nasıl, davranışı nasıl tabii ki bakın. Alma verme dengesinde lütfen koruyarak ben sizin daha iyi bir beraberlik yaşayacağınızı görüyorum. Fakat burada küslüklerde barışmalar da göründüğü için sıfırdan başlamak da olabilir. Bakın sizde sanki bir duruş var. Siz önceki gibi değilsiniz. Bu insan bundan rahatsız. Sizinle görüşmek isteyebilir. Davet alabilirsiniz. Yani bir anda engeli varsa açıp da iletişim kurmak isteyebilir. Arkadaşlar bu insanı düşündürmüşsünüz yani. Ya da ilginizi alakasınızı kesmişsiniz. Bu insan bunlardan rahatsız. Yani diyor ki ne oluyor? Yani bu önceki gibi değil. Merakı da girmiş. Yani neden? Hayatında başka biri mi var? Bu gibi sorgulamalara girmiş. Kıskançlık da had safhada. Görüşmek isteyecek. Başta siz olumsuz olabilirsiniz ama görüşeceksiniz arkadaşlar. Barışmalar da görünüyor. Sıfırdan başlama olabilir. Eski beraberliklerinizle alakalı. Bazılarınız bunu başaracak inşallah. Burada çünkü sevgi çok yoğun gözüküyor. Özlem de var. Güçlüsünüz. Elinizde bir güç değneği var arkadaşlar. Böyle tutuyorsunuz güçlü bir şekilde olaylara karşı ve zorlandığınız maddiyat ya da iş konularında bir yere ödeme varsa bunu halledeceksiniz ve bir anlaşma görünüyor. Burada bir imza atılıyor, bir sözleşme gibi. Haber bekliyorsanız da güzel bir haber gelecek arkadaşlar. Fakat ülke değişimi çok görünüyor. Mesafeli bir yolda işle alakalı gidebilirsiniz. Yabancı ülke olabilir. Ya da arkadaşlar yerleşim amaçlı mı düşünüyorsunuz? Bu gibi konular çok gündemde görünüyor. Ya da düşüncelerinizde çok var, konuşuyorsunuz. Arkadaşlarınızla aranızda güzel bağlar oluşacak bu hafta. Görüşmeler, iletişimler, vakit ayıramadığınız arkadaşlarınız varsa vakit ayırma gibi. Ve böyle eğlenceli bir ortama da gireceğinizi görüyorum. Birkaç kişi planlayıp bu ortama girebilirsiniz. Bekleme enerjisindesiniz ama arkadaşlar olmayan bir şeylerde hiçbir şey zorlamayın. Yani olmuyorsa bir şey bilin ki hayrınıza. Bu konu ne olursa fark etmiyor. Bunu da böyle bilin. Evet canlarım benim, balık burçları bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip edin. Çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü sevenlerimi görmek istiyorum. Yani bakıyorum, hepinizin yorumlarına da bakıyorum. Hepinizi de ayrı ayrı seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.